Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ama şunu yaptığınızdan emin olun arkadaşlar. Like attığınızdan, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yaparsanız arkadaşlar her videoda videoya katılma şansınız artar ve her videoda yorumlarınızın gözükmesi de artar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok emek verilip çekilen videolar like atıp abone olup bakın bildirimleri de şöyle tüm yapmanız gerekiyor. Anladınız mı? Bildirimleri hemen almak için arkadaşlar. Katıldan da destek vermeyen arkadaşlarımız katılabilir. Zaten sadece iki buçuk T L arkadaşlar. Ailemizde olduğunuzu göstermek istiyorsanız iki buçuk T L'ye Bofo ailesine katılabilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Videoya geçelim.
Bunları yaptığına inanamıyorum. Gerçekten geleceği görebiliyorsun ve bu beni çok heyecanlandırıyor.
Uzun zamandan beri bende olduğu için bende pek bir fark yok. Her zamanki gibi hissediyorum.
Peki annengil, annengil bu özelliğini biliyor mu?
Evet, biliyorlar ama bana inanmıyorlar. Çünkü böyle bir şey saçma olduğunu düşünüyorlar. Hatta bir ara psikolojim bozuk olduğunu ve terapi aldırdılar bana. Ama böyle bir şeyin varlığına inanmıyorlar bile.
Ben olsam inanırdım. Çünkü söylediğin her şey çıkıyor. Ve gelecekteki olabilecek her şeyi biliyorsun.
Bilmiyorum. Bunu bilmek onları çok mutlu ettiğini sanmıyorum.
Peki benim öğlen ne yiyeceğimi görebilir misin?
Ya bunun için bunu mu kullanmam lazım? Hem her zaman kontrol edemiyorum. Bazen odaklandığımda bunu kontrol edebiliyorum. Ama bazenleri de kontrol edemeden yapıyorum.
Lütfen benim için yapar mısın? Öğlen ne yiyeceğim? Çok heyecanlanıyorum böyle bir şeyde.
<laughs> Ya böyle bir şey için kullandığıma inanamıyorum. Peki senin için yapacağım.
Tamam, çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim.
Hmm, bakıyorum şimdi. Wow!
Ne yiyecekmişim? Ne yiyecekmişim?
Noodle yiyecekmişsin.
Oha! Nasıl bildin? Evet, noodle yiyeceğim. Senin gibi bir arkadaşa sahip olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Bilmem, korkutmadı mı seni biraz? Küçükken ben kuzenlerime anlattığımda onlar çok korkmuştu.
Hayır, neden korkutsun? Farklı özelliklere sahip arkadaşı kim istemez ki? Özellikle ben isterim yani. Böyle şeylere hep meraklıyımdır. Hem bilim kurgu filmlerini de çok severim. Sihirli filmleri de öyle.
Ama bu bir sihir değil. Bazen de kötü oluyor. Mesela arkadaşımın hasta olacağını falan görüyorum. Bu beni mutsuz ediyor daha önceden görmek.
Evet, orası da var. Daha kötü olayları önceden görmek o kadar da iyi olmaması gerek senin için.
Evet öyle. Tabii ki de iyi değil. Bazen annemgile bir şey olduğunda da onları göreceğim diye çok ama çok korkuyorum.
Umarım böyle bir şey olmaz.
Hayır!
Ne oldu? Neye şaşırdın?
Hemen eve gitmem lazım.
Ne oldu ki? Neye şaşırdın böyle? Ne oldu? Ben de geleyim.
Babam, babam bir yolculuğa çıkacak sanırım ve yolculukta kaza geçirip ölecek. Hemen bunu engellemem lazım. Baba lütfen beni bekle. Bir yere gitme. Lütfen bekle. Baba, baba.
Ne oluyor kızım? Bu telaş ne?
Baba, yolculuğa mı çıkıyorsun sen?
Evet, şehir dışına gideceğim.
Hayır baba, lütfen gitme.
Ne oluyor Büşra? Ne diyorsun?
Evet anneciğim, ne oluyor?
Baba, hayır, bir kaza geçireceksin ve sana bir şey olacak. Lütfen çıkma. Bugün çıkma baba.
Hayır tatlım, böyle bir şey olmayacak.
Baba lütfen beni dinle. Lütfen. Size her zaman diyorum. Geleceği görüyorum diye. Lütfen babacığım. Lütfen çıkma. Sana yalvarırım. Eğer çıkarsan kaza geçireceksin. Lütfen baba.
Kızım, böyle bir şey yok. Tamam mı? Bunlara kafanı yorma. Hiçbir şey olmayacak. Sağlıkla gidip sağlıkla döneceğim ben eve.
Ama baba lütfen.
Hadi babanı serbest bırak. İşleri var Büşra.
Ama anne.
Hadi babacığım, görüşürüz. Böyle bir şey olmayacak dedim sana.
Ama baba.
Büşra, küçüklük psikoloğunla tekrar görüşmek ister misin?
Anne. Ne küçüklük psikoloğu. Lütfen anne. Beni birazcık anla. Birazcık dinle. Gerçekten babama bir şey olacak. Lütfen. Lütfen onu engellemeliyiz.
Hiçbir şey olmayacak Büşra. Hem de hiçbir şey. Bu boş şeyleri kafana takmaya devam edersen tekrar terapi almaya başlarsın.
Ama anne. Bana kimse inanmıyor. Şimdi ne yapacağım?
Baban, ya babana bir şey olursa?
Ben geleceği gördüm. Olacak. Babama bir şey olacak. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Umarım bir şey olmaz.
Babamın kitapları hala olduğu yerde duruyor. Keşke beni dinleseydi. Geleceği görebilmenin hiçbir faydası yok. Geleceği görsem ne? Hiçbir şey değiştiremiyorum. Daha çok kötü hissediyorum hiçbir şey değiştiremediğim için.
Büşra hadi kızım gel.
Tamam anne, geliyorum.
Otur kızım şöyle. Hadi yemek yiyelim.
Peki anne.
Nasıl geçti okulun?
İyi geçti anne. Haftaya babalar günü var ve okulda babalar günü kutlanacak.
Hmm, anlıyorum, ben geleyim istersen.
Hayır anne, öyle şey mi olur? Herkesin babası gelecek. Kimsenin annesi gelmeyecek. Nasıl anneler gününde sadece anneler geliyorsa babalar gününde sadece babalar gelecek anne.
Olsun kızım, ben geleyim. İstersen senin için kılık değiştiririm.
Anne şaka mı yapıyorsun? Böyle bir şey kabul edemem. Senin o nişanlın olacak kişi gelebilir istersen.
Onu mu istiyorsun gelmesini? Sen ondan pek hoşlanmazdın.
Mecbur kaldığım için anne. O yüzden istiyorum.
Yoksa babamın yerine geçeceği için falan değil. Hem sen bana dedin ki ona alışmalısın. Babam vefat edeli bir yıl oldu. Ben de hayatıma bakmam lazım dedin. Ve senin mutluluğun için bunu kabul ettim.
Tamam kızım. Yine aynı sorunlardan bahsetmeyelim. İyisin değil mi artık?
İyiyim anne. Bir sorunum yoktu zaten benim. Her zaman iyiyim. Sadece geleceği gördüğüm için.
Gelecek falan yok dedim Büşra. Yeter artık. Bu saçmalığı kapat. Yeter. Senin bu saçmalığından bıktım.
Anne, babamı hatırlamıyor musun?
Ben hiçbir şey hatırlamak istemiyorum artık. Geçmiş acıları geçmişte bırakmak istiyorum. Ama sen her seferinde yenilemek istiyorsun bu acıları. Ve ben artık yoruldum Büşra. Tükendim, anladın mı?
Ne oluyor ya? Niye kavga ediyorsunuz burada?
Al işte geldi.
Aa hayatım, sen mi geldin?
Evet ben geldim. Ne yapıyorsunuz burada? Niye kavga ediyorsunuz yine siz?
Kavga falan etmiyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Allah Allah, ben de öyle duydum. Neyse beni ilgilendirmez yani. Ne yemek var acaba burada? Hmm, güzel yemekler var mı?
Var hayatım var. Hazırladım bir sürü güzel yemek. Hem Büşra'nın haftaya okulda babalar günü varmış. Gider misin?
Tabii ya giderim. Benden iyi babam olur, şuna bak. Aferin kız. İyi yaptın beni çağırmaya.
Allah'ım ya, sabır ya. Çağırdığıma pişman oldum. Annem için ona katlanmak istiyorum. Ama katlanamıyorum. Babamı zaten kaybettim. Annemin de üzülmesini istemiyorum. Ben yukarıdayım anne.
Tamam kızım.
Gördün mü nasıl baba oldum ama sana?
Benim bir babaya ihtiyacım yok. Ölse de benim bir babam var zaten.
Of ya, sen de demagoji yapma.
Hem birazcık düzgün davranırsan sevinirim.
Niye beni beğenmiyor musun? Tabii sahilde sokakta tanıştığı için annem benimle daha beni bir sokakta yaşayan adam olarak görüyorsun.
Hayır, benim kimseyi küçümsediğim yok.
Neyse seninle uğraşamam. Burada bedava bir sürü şey var. Onlardan yiyeceğim. Hmm, çok güzel.
Arkadaşlarım gelecek. Tüm okul şimdi birazdan kantinde olur.
Aman ya çok da umurumda. Hmm, bir sürü bir sürü yiyeceğim, bir sürü.
Hay Allah'ım ya.
Kanka?
Efendim kanka.
Cidden bu adamla mı geldin? Çok da hoşlanmazsın sen.
He, maalesef. Annem mutlu olsun diye getirdim.
Ne oluyor yine kanka?
Bilmiyorum. Bir tane vizyon beliriyor gözümde. Ay inanmıyorum ya.
Ne oluyor kanka?
Biraz sonra olacaklara inanamayacaksın.
Aa, ne oluyor be? Bu gaz da nereden çıktı? Ne oluyor lan?
Amca ne yapıyorsun ya?
Yok kızım, benden gelmiyor.
Hı hı, senden gelme.
Lan tüm çocuklar beni izliyor lan. B- ben gideyim en iyisi. Ben gideyim.
<laughs> Kanka ne yapıyor bu adam?
Vallahi bunu görmüştüm. Rezil oluyor kendi kendine. Ne yapsın işte?
Annem peki bu adamla mutlu mu?
Mutlu gibi duruyor işte. Ama ben onun ne yaptığını gerçekten bilmiyorum artık. Ben sanki bu adamdan elektrik alamıyorum. Sanki içinde bir değişik şeyler var.
E gelecekle ilgili bir şey görmüyor musun?
Hayır, göremiyorum. Nedense bu adama gelince böyle konularda tıkanıp kalıyorum. Odaklansam bile bir şey göremiyorum. Umarım bir gün bir şeyler görebilirim.
Umarım kanka, umarım görürsün.
Ben yapmadım öyle.
He, sen yapmadın. <laughs> Herkesin içinde rezil oldun ya. Kocaman adam. Yani insan bu kadar gaz kaçıracak kadar neden yemek yer ki? <laughs>
Aa Büşra, ilk defa seni bu kadar mutlu görüyorum anneciğim.
Tabii mutlu olur. Ben rezil oldum ya.
Ya ne alakası var ya? Anne okulda o kadar çok pizza ve diğer şeylerden yedi ki sanırım biraz karnını bozdu.
Karnını mı bozdu? İyi misin hayatım?
Hayır, hiç iyi değilim. Hemen bana ilaç getir. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Tamam tamam getireyim.
<laughs> Seni hangi ilaç tedavi edecekse artık. <laughs> O kadar yediğin şeyden sonra. Hadi bye.
Ya bu kız benimle dalga geçiyor hayatım.
Yok o çocuk daha.
Ne dalga geçeceğim ya? Zaten babamın yerine geçmeye çalışıyorsun ama hiçbir zaman babam gibi olamazsın. Çünkü benim babam dünyanın en iyi insanıydı. Belki de herkes için herkesin babası kendine böyledir. Keşke o yaşasaydı. Bu güzel kitapları hala yazabilirdi.
Elimi yıkayıp geliyorum ben.
Tamam hayatım.
Ne yapıyorsun Büşra burada?
Hiç, babamın kitaplarına bakıyorum.
Hala neden bu evdeler onlar? Senin annen babanı unutmadı mı?
Neden unutsun? Hem o benim babam, hem o burası da onun evi. Kendi kazancıyla aldığı bir ev.
Ben o kitapların hemen buradan kalkmasını istiyorum.
Asla kalkmayacak. Sen babamı tamamen hafızamızdan silmeye çalışıyorsun. Ama asla böyle bir şey olmayacak.
Çocukluğunla dur. Beni istemediğinin farkındayım. Annem beni sevdiği için buradayım. Ve anneni mutsuz ediyorsun sen. Kötü çocuk.
Ben annemi falan mutsuz etmiyorum.
Hayır ediyorsun. Beni sevmediğin için annen her gün üzülüyor. Ağlıyor sana göstermeden.
Annem mi ağlıyor?
Evet ağlıyor. Ama sen kötü çocuk olduğun için bencil de kendinden başkasını düşünmeyen bir çocuksun.
Hayır, ben kendimden başka her şeyi düşünürüm. Hem annemi de düşünürüm. Sakın bana atayım deme.
Sen bencilsin, anladın mı? Hiç kimseyi düşünmüyorsun. Ancak kendi mutluluğun. Ve babanı hep hatırlatmak istiyorum. Ama baban öldü. Tamam mı? Annenin hayata devam etmesi gerekiyor. Bencil çocuk. Kötü seni.
Ama ben annemi, annemi üzmek istemem ki hiçbir zaman. Yoksa annem de mi böyle düşünüyor? Onu üzdüğümü mü düşünüyor? Ama ben hiçbir zaman annemi üzmek için bir şeyler yapmam ki. Acaba o adama kötü davranarak anneme de mi böyle kötü hissettiriyorum? Annemle konuşmam lazım o adam olmadan. Hemen gidip annemle konuşayım. Anne, anne.
Efendim kızım.
Anne iyi misin?
İyiyim kızım, ne oldu? Bir sorun mu var?
Hayır anne, bir sorun yok. Ee, ben sana problem mi çıkarıyorum anneciğim? Eğer böyle nişanlın olacak kişiyle anlaşamıyorum diye böyle hissediyorsan onunla daha fazla anlaşmaya çalışacağım. Sırf sen mutlu ol diye.
Hayır, ben sırf kendim mutlu olmak istemiyorum. Sen de hayata devam etmeni istiyorum. Baban öldükten sonra bir yıldır hiçbir zaman yüzün gülmedi. Ben böyle olmasını istemiyorum Büşra.
Tamam anneciğim, bundan sonra daha mutlu olacağım. Merak etme. Ve o adama da çok iyi davranacağım.
Tamam kızım, benim düşünceli kızım.
Yeter ki sen mutlu ol anne. Sen mutluysan ben zaten mutluyum.
Teşekkür ederim kızım beni bu kadar düşündüğün için.
Ne oluyor burada?
Hiç, kızımla dertleşiyorduk.
Evet abi, dertleşiyorduk.
Abi mi? Bu bana pek iyi davranmazdı.
Artık iyi davranmaya karar vermiş. Öyle değil mi kızım?
Evet evet, siz oturun, ben size kahve yapayım.
Peki o zaman benim için hava hoş.
Hemen getiriyorum. Merak etmeyin. Bundan sonra elimizden geldiği kadar daha mutlu olacağız. Her zaman pozitif olacağım. Merak etmeyin. Hemen gideyim kahve yapayım. Hmm, kahve makinesi neredeydi ya? Anne, kahve makinesi neredeydi?
Alt dolapta kızım.
Tamam anneciğim, hemen alıyorum.
Hemen git bu evden. Para da her şey de benim artık. <laughs> Hesabımı aldım. Salak kadın. Sen evleneceğimi mi sandın?
Nasıl? Sana güvenmiştim. Sana inanmıştım. Eşimden kalan her şeyi senin üzerine verdim evleneceğiz diye.
İşte seni kandırdım. Bu kadar da aptal olma. Hemen git. Artık sokaklarda kalacaksınız. Hiçbir şeyiniz kalmadı.
Ne? Nasıl yapabildim bunu?
Nasıl olur? Anneme bunu nasıl yapar? Ne? Nasıl böyle bir şey olur? Nasıl? Annemi dolandıracak ve kandıracak. O adam annemi sevmiyormuş bile. Babamdan kalan tüm paraları alıp annemi terk edecek.
Ben lavabodayım. Gelirim birazdan.
Tamam hayatım.
Hayır, bunu içimde tutamam. Anneme hemen söylemem lazım. Anne, anne.
Ne oldu Büşra? Ne oldu kızım? Kahveyi mi bulamadın?
Hayır anne, yine geleceği gördüm.
Büşra. Bunu duymak istemiyorum.
Anne lütfen dinle.
Büşra dedim.
Anne lütfen dinle diyorum sana. Bir kere dinle beni, bir kere ya.
Neyi, ne istiyorsun? Söyle ama terapiste gideceğiz artık. Demek ki.
Anne, o adam seni sevmiyor. Sadece babamın paralarını istiyor.
Numara mı yapıyordun Büşra sen o adamı seveceğim diye? Böyle inandırıp beni o adamı mı kötüleyecektin?
Hayır anne, gerçekten böyle bir niyetim yok. Lütfen bana inan. İnanmalısın. Yoksa çok büyük zarar göreceğiz. Hatta evsiz kalacağız anne. Lütfen yalvarırım bana inan.
İnanacak hiçbir şey yok Büşra. Yine sen saçmalıyorsun. Ve bu saçmalıklarından o kadar sıkıldım ki terapistini arayacağım.
Anne.
Arayacağım dedim mi arayacağım.
Ne oluyor yine? Niye kavga ediyorsunuz?
Anne bir şey söyleme sakın o adama.
Büşra yine geleceği görmüş. Güya sen beni dolandırıp evsiz bırakıp gidecekmişsin.
Ee, ne? Beni mi suçluyor şimdi?
Ben terapistini arıyorum artık. Randevu alsak bir an önce iyi olacak Büşra için.
Bak sana her zaman dediğim gibi. Küçüksen küçüklüğünü bil. Seni mahvederim.
Anneme neler yapacağını biliyorum. Buna asla izin vermeyeceğim.
Sen izin versen de vermesen de annem bana güveniyor. Ve ben gerekeni yapacağım.
Buna asla izin vermeyeceğim. Ve ne gerekiyorsa yapacağım bunun için.